Teremyağlı tariflerde adıyla da tadıyla da unutulmaz bir lezzet. Piliç Topkapı. Malzemelerimiz: üç buçuk yemek kaşığı Teremyağ, dört adet açılmış tavuk budu, bir buçuk çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı pul biber, bir adet rendelenmiş limon kabuğu, bir çay kaşığı kimyon, iki çay kaşığı tuz, bir su bardağı pirinç, bir yemek kaşığı dolmalık fıstık, bir adet soğan, bir çay kaşığı nane, bir çay kaşığı yenibahar, bir yemek kaşığı kuş üzümü, bir su bardağı su. Teremyağımızı alıp hazırlamaya başlayalım. Geniş bir kabın içine iki kaşık Teremyağ, yarım çay kaşığı karabiberi, pul biberi, limon kabuğunu, kimyonu ve bir çay kaşığı tuzu koyup iyice karıştırıyoruz. Ardından tavukların her yerini bu karışımla kaplayıp yirmi dakika bekletiyoruz. Bu esnada biz de soğanlarımızı çok küçük olmayan küpler halinde doğruyoruz. Sıra geldi pilavı hazırlamaya. bir buçuk kaşık Teremyağ tencereye alıp eritiyoruz. Öncelikle dolmalık fıstıkları ekleyip kavurmaya başlıyoruz. Daha sonra soğanı ekleyip fıstıklarla beraber renkleri pembeleşinceye kadar kavurmaya devam ediyoruz. on beş yirmi dakika boyunca ıslatıp süzdüğümüz pirinci de ekleyip rengi şeffaflaşıncaya kadar kavuruyoruz. Üzerine bir çay kaşığı karabiber, nane, yenibahar ve kuş üzümünü ekliyoruz. Son olarak da bir çay kaşığı tuzu ve ölçülü suyu da ilave edip kısık ateşte suyunu çekene kadar pişirmeye bırakıyoruz. Pilav demlendikten sonra sıra tavuklara geliyor. Tavuk butlarını derisi alta bakacak şekilde seriyoruz. Her birinin ortasına hazırladığımız pilavı paylaştırıyoruz. Ardından tavukları kenarlarından tutup bohça şekline getiriyoruz ve ters çevirip tepsiye yerleştiriyoruz. Üzerlerini folyo ile örtüp önceden ısıtılmış iki yüz derece fırında elli dakika pişiriyoruz. Tavuklarımızın içi piştikten sonra folyoyu çıkarıyoruz ve üstleri nar gibi kızarana dek on dakika daha pişiriyoruz. İçi leziz bir pilavla dolu, dışı leziz bir tavukla kaplı piliç topkapı servise hazır. Afiyet olsun.